Ee, eski model raks pervaneler, üç kanat ve büyük olan pervaneler. Ee, bize en çok sorulan sorulardan biri, bunun yerine biz ne koyabiliriz, ne bağlayabiliriz? Çünkü bunun sıkma somunu uzun, yuvanın içerisine takılıyor. Ee, biz şöyle diyoruz, bizim elimizde beş kanat on altı inç pervanemiz var. Çok sağlam. Bunu şu kesiti mile gelecek şekilde montajını yapıyoruz. Oturttuktan sonra bir de sıkma somunu alması gerekiyor müşterilerimizin. Hem beş kanat pervane hem de şeffaf sıkma somunuyla eski model rakslarınızı aynı performansla kullanabilirsiniz. Şimdi bir çalıştıracağım hava debisini görmen için. Bu bir, iki, üç. Motorun gücün, motorun gücünden hiçbir şekilde kayıp yok. Aksine daha performanslı, sessiz, direkt orijinal bir şekilde kullanabiliyoruz. Tek yapmamız gereken beş kanatla şeffaf sıkma somunu.